Merhaba sevgili genç beyin. Evet, dersimiz başlamak üzere ve lütfen defterini kitabını hazırladığından, kaleminin yanında olduğundan ve ucunun da içinde, yani cephanenin de içinde olduğundan emin ol. Hızlı bir ders olacak. Başlıyoruz. Merhaba sevgili genç beyin, işte karşınızdayız ve bu bizim bu kanaldaki ilk dersimiz olacak. Ve dersimizin konusu başlığından da gördüğün gibi canlıların ortak özellikleri. Şimdi ekranda görüyorsun canlıların birçok ortak özelliği var ama önce bir canlının ne demek olduğunu öğrenmemiz lazım. Canlı nedir? Şimdi sevgili genç beyin, önce canlı nedir? Bundan bahsetmemiz gerekiyor. Yani biz hangi varlığa canlı diyoruz? Mesela şu bardak canlı mı? Veya bu masa canlı mı? Şimdi sevgili genç, bir bardakla anda bir kedinin veya bir masayla bir köpeğin arasındaki temel farklar canlılığın ortak özellikleri olarak adlandırılır ve buradaki tabloda gördüğün gibi yaklaşık 13 tane temel özellik var. Şimdi bu 13 özelliğin hepsini uzun uzun açıklamayacağım. Sadece Milli Eğitim'in yapmış olduğu YKS sınavlarında seni şaşırtmaya çalıştığı başlıklar üzerinden yürüyerek hem dersi hızlandırmış olacağız hem de kendi kendine de oturup tanımlara bakabileceğin konuların üstünde durmamış olacağız. Mesela biz neye odaklanacağız? Biz hücresel yapıya odaklanacağız. Şimdi hücre ne demek? Hücre demek canlılığın en küçük, en cuncacık hayatsal faaliyet gösteren birimine biz hücre diyoruz. Ve canlılar alemine bakıldığında bazılarının tek hücreli, bazılarının ise çok hücreli olduğunu göreceğiz. Şimdi aşağıdakilerden hangisi canlılar için ortak bir özelliktir dediğinde orada şıklarda muhtemelen çok hücreliyi verebilir. Sen diyeceksin ki çok hücreli ortak değil ya, hücresel yapı ortak da çok hücreli ortak değil. Çünkü eğer sen çok hücreliye ortak dersen ne oluyor biliyor musun? Tek hücreliler kalkıyor
Şşt, hop kardeşim, biz de varız ya, biz de canlıyız.
diyor. Dolayısıyla bu iki kriterden seni kandırmaya çalışacaksan tabii ki zeki bir genç olarak kanmayacaksın. Gelelim bir başka özelliğimize. Yani odaklanmamız gereken ikinci elemana: beslenme. Sevgili genç beyinler, besin nedir? Besin demek sevgili genç, bir canlının ihtiyaç duyduğu enerjiyi elde edeceği organik yapılı bileşiklerdir. Biz buna besin diyoruz. Ve besinlerin elde edilme süreçlerine bakıldığında elde edilme sürecine de beslenme denir. Ve canlılar alemi incelendiğinde aham da beslenmenin 3 temel kısımda toplandığını görüyoruz. Bu 3 temel kısma baktığımızda sevgili genç, ilkisi İlkisi <laughs> ototrof. Ototrof beslenme demek bir canlının ihtiyaç duyduğu besini kendi kendine elde etmesi demektir. Düşünsene, hiç gidip de pizza alma, hamburger yeme, evde makarna yapma derdi yok. Kendi kendine zaten besinini yapıyor. İşte canlının kendi besinini yapma sürecinde besini yapma şekline baktığımızda ise onun da ikiye ayrıldığını göreceğiz. Fotoototrof beslenme veya kemoototrof beslenme diye. Fotoototrof beslenme zaten adından da anlayacağın gibi fotosentez reaksiyonlarıyla kendi besinini üretmesi demektir. Kemoototrof beslenme ise kemosentez adını verdiğimiz başka bir reaksiyon grubu tarafından ihtiyaç duyduğu besinlerin üretilmesi anlamına gelir sevgili gençler. Gelelim ikinci kısma. Heterotrof beslenme. Heterotrof beslenmede bir canlının ihtiyaç duyduğu besini kendi kendine üretemeyip dışarıdan hazır olarak alması durumuna da biz heterotrof beslenme diyoruz. Heterotrof beslenmede kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Gördüğünüz üzere holozoik beslenme ve saprofit beslenme olmak üzere. Holozoik beslenme demek bu dışarıdan hazır besin alacak olan canlının besini büyük katı parçacıkları halinde alarak vücudunun içerisinde parçalaması ve ihtiyaç duyduğu monomerleri elde etmesi anlamına geliyor. Yani senin benim gibi kardeş. Biz katı parçacıkları halinde besinleri alanları da kendi içinde üçe ayırmışız. Etçiller, otçullar ve hepçiller olmak üzere. Etçil demek et ağırlıklı beslenen, otçul demek ot ağırlıklı beslenen, hepçil demekse hem et hem ot ikisiyle birden de beslenen canlı grubu anlamına gelir. Mantıken düşündüğümüzde bir de bunların ecnebice isimleri var. Çünkü sorularda karşımıza çıkıyor. Muhakkak senin de çıkmıştır eminim. Etçilin ecnebicesi aklına şuradan gelsin. Bir aslan ceylanı yakaladığında ne yapıyor? Karnını deşiyor böyle harala gürele yiyor değil mi? İşte karın deşenden aklına gelsin. Karnivor. Mesela otçul. Ot her bir yerde var değil mi? Herbivor. Hepçil de zaten adam hepsini yiyor. Et de yerim ben diyor, ot de yerim. Yeter ki bana yemek olsun kardeş diyor. İşte her şeyi yiyor. Adam obur. Omnivor. Bunların ecnebice isimleriydi. Muhteşem ötesi bir cümle oldu, farkındayım. <laughs> Şimdi gelelim saprofit beslenmeye. Saprofit beslenme ise Türkçe meali çürükçül beslenme demektir. Yani ölmüş olan canlıların organik atıklarını hücrenin dışında sindirerek, bak bünyesine almıyor, dışarıda sindirerek monomerleri difüzyonla veya aktif taşımayla alarak kendi besinlerini dışarıdan hazır alması sürecidir. Tamam? Bak bu adam katı parçacıklar halinde alıp içeride sindiriyor, parçalıyor, monomerleri açığa çıkartıyor. Bu dışarıda sindirerek monomerleri doğrudan içeriye alıyor. Temel fark bu. Şimdi saprofit canlılar deyince zaten birçoğunuz biliyordur. Bazı bakteriler, İşte bazı mantar türleri saprofit olarak beslenir diyoruz. Gelelim hem ototrof hem heterotrof beslenmeye. İşte bu benim en sevdiğim grup. Adam kendi besinini üretebiliyor. Tamam mı? Bazı durumlar esnasında da baktı üretemiyor. Lan diyor ne olacak diyor, giderim dışarıdan hazır da alırım diyor. Tamam mı? Adam her türlü sorununu çözmüş. Zeki adam ya. İşte bunlar hangi canlılardır denildiğinde zaten iki tane örnek bizim karşımıza çıkacak. Öglena ve böcekçil bitki. Öglena sulu çözeltilerin içerisinde yaşayan, özellikle tatlı sularda yaşamlarını sürdüren ve kloroplast barındırarak fotosentez yapıp akşam olup gün battığında, mesai sonlandığında baktı fotosentez yapamıyor, ışık yok. O zaman da kendinden daha cüncacık tek hücreli canlıları alarak endositozla dışarıdan hazır besin de alabiliyor. Mesela böcekçil bitki demişiz buraya. Böcekçil bitki deyince akla sinek kapan gelsin. Hani böyle yapraklarını kapatıp sineği hapsediyor, içeride sindiriyor ya. Şimdi şunu diyebilirsin. Lan hocam, şimdi bu adam fotosentetik bitki. Niye böceği sindirsin ki? Şimdi bu böcekçil bitkiler azotça fakir topraklarda yaşadıkları için azota erişemiyorlar. Şimdi azot olmazsa organik bileşiklerin en kıymetlisi olan proteini üretemezsin. Dolayısıyla bu adam ne yapıyor? Azota ihtiyacı olduğunda bir böceği kaparak onu sindiriyor. Onun azot içeren işte amino asit gibi monomerlerini kendine alarak azot ihtiyacını karşılamış oluyor. Dolayısıyla hem hazır besin almış oluyor hem de kendisi üretiyor. Çaktın mı mantığı? Onun için hem ototrof hem de heterotrof canlılar diyoruz. Gelelim öyleyse bir sonraki başlığımıza. Şimdi adam besini aldı. Okey. Peki solunum ne demek? İşte sevgili genç, adamın besin almasındaki temel kriter şu. Besinlerin içerisinde paketlenmiş, sıkıştırılmış enerjiler var. Ama işin kötü yanı şu, o enerjileri hiçbir canlı doğrudan kullanamıyor. O enerjinin canlının kullanabileceği bir forma dönüştürülmesi lazım. Yani ATP'ye. İşte o paket enerjilerin ATP'ye dönüşüm sürecine de biz solunum diyoruz. Yani besin alman yetmiyor kardeş, bir de üstüne solunum yapmak zorundasın. İşte canlıları solunumlarına göre ikiye ayırıyoruz. Oksijenli solunum yapan canlılar ve oksijensiz solunum yapan canlılar. Ağımda gördüğün gibi. Şimdi canlı oksijenli solunum yapıyorsa demek ki o kullanacağı, yürüteceği kimyasal reaksiyonda oksijen gazına ihtiyacı var demektir. Oksijenli solunum. Ama başka bir canlı da diyor ki
Kardeş ben oksijensiz de yaparım ya.
come on.
Nedir ya bu oksijen diyor.
Allah Allah. İşte o adam da oksijen kullanmadan reaksiyonunu yürüttüğü için o adamla da o gruba da biz oksijensiz solunum yapan canlılar diyeceğiz. Dolayısıyla canlılar alemine baktığımızda solunum her canlı için ortakken Oksijenli ya da oksijensiz solunum her canlı için ortak değildir. Çünkü oksijenli solunumu ortak dersem bu sefer oksijensiz solunum ne diyecek?
Hop kardeşim, ne yapıyorsun ya? Biz de varız, biz de canlıyız, anladın mı?
Demeyecek mi? Diyecek. Dolayısıyla seni de Milli Eğitim bu kriterlerin birisiyle kandırmaya çalışacaktır muhakkak. Kanmayacaksın. Kanmak yok. Dayan Rocky. Gelelim bir başka ortak özelliğimize. Metabolizma. Metabolizma demek canlının vücudunda gerçekleşen bütün ama bütün yapım ve yıkım olaylarının tamamına, geneline verdiğimiz isimdir. Ve sevgili genç beyin, metabolizma dendiğinde yapım ve yıkımın ne demek olduğunu bilmekle yükümlüsün. Yapım demek küçük parçacıkların birleştirilerek daha büyük moleküler yapılar veya bileşikler elde etme sürecidir. Yani küçükten büyüğe bir gidiş olacak işin ucunda. Ve kimler yapım olayıdır, hangi reaksiyonlardır diye sana sorarsa içinde sentez kelimesi geçen bütün reaksiyonlar birer yapım olayıdır. Örneğin fotosentez, besin yapıyorsun. Mesela kemosentez, protein sentezi, nişasta sentezi, glikojen sentezi, Allah ne verdiyse içinde sentez geçiyorsa gözün kapalı korkmadan işaretle git. O bir yapım olayıdır. İkinci olarak da dönüşüm. Bak bu hep unutulur ha. Aman dikkat. Dönüşümler de bir yapım olayı olarak adlandırılır. Mesela hatırlarsan kortizol dediğimiz bir hormon var. Henüz görmemiş olabilirsin. 9. ve <laughs> 10. sınıf öğrencisiysen özellikle. Kortizol dediğimiz hormonun etkisiyle beraber karaciğerde ve kısmen böbreklerde amino asitler glikoz moleküllerine dönüştürülür. İşte ortamda şu anda glikoz yoktu. Bak yoktu. Şurayı görme bir, tamam mı? Ben amino asit vardı. Ne yaptım? Amino asiti aldım. Glikoza dönüştürdüm ve artık ortamda glikoz var. Çünkü glikoz yaptım. Anlatabiliyor muyum? İşte bu yüzden dönüşüm olayları da, yani monomerlerin birbirine dönüştürülmesi de yapım olayı olarak adlandırılır. Seni buradan şaşırtmaya çalışabilir. Çok fazla öğrenci de burada düşer, haberin olsun. Sen düşme. Bu yapım kelimesinin diğer eş anlamlı kelimelerine. Adam sana anabolizma derse de yapımı kastetmiş oluyor. Özümleme derse de yapımı kastetmiş oluyor. Ama sıklıkla yapım kelimesi ve anabolizma kelimesi senin karşına çıkacak. Gelelim yıkıma. Yıkım dendiğinde de sevgili genç, büyük moleküllerin küçük moleküllerine ayrıştırılması, parçalanması anlamına gelir. Ve parçalanma dendiğinde birçoğunuzun aklına hidroliz geliyor. Eminim. O yüzden hidrolizde bak en başa yazdım. Hidroliz bir yıkım olayıdır. Örneğin elimizde kocaman bir nişasta molekülü var. Yeni makarna yemişiz, tamam mı? Onun nişasta molekülünün yapısındaki glikozit bağlarını hidroliz reaksiyonuyla kesiyoruz ve glikoz dediğimiz monomerleri açığa çıkartıyoruz. Büyük molekül parça pinçik oldu. Bu bir yıkım olayıdır. Solunum da yine öğrenciler tarafından, sen de unutmuş olabilirsin zamanında, hep unutulur. Solunum da bir yıkımdır.
Ama şunu diyebilirsin ya hocam, solunumda biz monomer yapılı molekülleri kullanıyoruz. Doğrudur. Hocam daha nereye parçalayacağız? Monomerleri de bileşiklerine parçalıyoruz. Bak şimdi hemen şu bölüme yazıyorum. Elimizde C6H12O6 yani bir adet glikoz molekülü var. Ben bu molekülü alıyorum, oksijenle tepkimeye soktuğumda ne açığa çıkıyor? Karbondioksit ve metabolik su. Tabi bolca da ATP çıktığını unutmamak lazım. Sonuçta şu adamın yapısındaki şu bileşenleri parça pinçik ederek ortaya çıkarttın. Bu da bir yıkım olayıdır. Aman ha! Solunum reaksiyonları birer yıkım. Gelelim başka bir ortak özelliğimize. Boşaltımın tanımı der ki, canlının metabolik faaliyetleri esnasında açığa çıkan toksik, zehirli maddelerin vücuttan, bünyeden uzaklaştırılmasına biz boşaltım diyoruz. Hocam uzaklaştırmasak ne olur ya diyebilirsin. Genç beyin, eğer uzaklaştırmazsan vücudunda zehirlenmeye yol açar ve bu seni ölüme kadar götürür. Yani eşek cennetine doğru böyle el sallaya el sallaya gitmek zorunda kalabilirsin. Aman! Onun için herkes canlı diyebildiğimiz her varlık boşaltım yapmak zorunda. Başka çaresi yok. Şimdi farklı farklı canlı gruplarından boşaltıma örnek verelim. Aha da şurada gördüğünüz varlık bir adet tek hücreli eleman. Tek hücreli elemanın tek hücreli olduğuna bakma. Hocam bunun dokusu yok ki, organı yok ki, adam zaten bir tane hücre deme. O adamlar da hücre zarından difüzyonla veya kısmen de olsa aktif taşımalarla içeride oluşan toksik maddeleri atıyorlar, boşaltım yapıyorlar, yoksa ölürler kardeş, olmaz. Mesela bitkiden bir örnek verelim. Bitkiler de boşaltım yapıyor çünkü zaten şu an canlıların ortak özelliğini sayıyoruz. Bitkide bir canlı olduğuna göre boşaltım yapacak. Burada bir adet ben sana <laughs> yaprak çizdim. Yani çizmeye çalıştım en azından. Bu yaprağa baktığımızda yaprağın stoma adını verdiğimiz, şu anda benim size çizemediğim ama nokta nokta göstermeye çalıştığım küçük küçük delikçikleri vardır. Bu deliklerden terleme dediğimiz olayla beraber mesela o anda ihtiyaç duymadığı gazları boşaltır. Bir miktar nemi gaz halinde, yani su buharını boşaltır. Mesela damlama dediğimiz bir olay var bitkilerde gördüğümüz. O da bir boşaltımdır. Hatta damlama ile beraber suyu gaz formuna değil sıvı halde boşaltır ve bu esnada bir miktar fazla iyon ve minerali de bitki vücudundan dışarıya atmış, boşaltmış olur. Bir de yaprak dökümü var. Bitkinin metabolizma faaliyetleri esnasında hücrelerde oluşan toksik maddeler bitkiden uzaklaştırılamıyor. Merkezi koful dediğimiz bir kofulun içerisinde depolanıyor. Bu depolanan atıklar da sezonun sonuna doğru artık hücreler ölmeye başlayınca diğer hücre kardeşlerinin ölmesiyle beraber yaprak komple ölüyor, sararıyor. Bitki de ne yapıyor? Fıtı Toprağa bunu bırakıyor, boşaltmış oluyor. Bu da bitkinin boşaltım yöntemleri. Şurada da muhteşem ötesi çizdiğim bir koca kafalı var. Ben çizdim. Umarım yani çok çirkin olmamıştır. Bu koca kafalı adama, insana baktığımızda biz insanlarda da boşaltım gerçekleşiyor. Zaten hep biz kendimize odaklanmıyor muyuz? Bizde de terlemeyle biz boşaltım yapabiliyoruz. Soluk alıp vermeyle beraber karbondioksiti boşaltabiliyoruz. İşiyoruz, çöydürüyoruz. Artık sen ne diyorsan. Amonyak, üre gibi moleküllerin boşaltımını gerçekleştiriyoruz. Bir de sıçma. Bak bu sıçma da hep unutulur. Sıçmayla beraber attığım bok da aslında bir boşaltım ürünü taşır. Ne biliyor musun? Hatırla. Bilirubin denilen bir toksik madde var. Zararlı madde. Ve bu bilirubin de ölmüş ya da yaşlanmış al yuvarların karaciğer hücreleri tarafından parçalanması sonucunda açığa çıkıyor. Ve bu madde safranın oluşumuna katılarak safra sıvısıyla beraber ince bağırsağa yollanıyor. Bak, seyahat ettiği yolu düşün. İnce bağırsaktan kalın bağırsağa geçiyor. Kalın bağırsaktan da bokumuz, argo konuşacağımız zaten ilk tanıtım videosunda söylemiştim. Bokumuz da anüs çok kibar oldu. Gökten dışarı atılıyor. Dolayısıyla sen ne yapmış oldun? Bilirubini boşaltmış oldun. O zaman bokun içinde de boşaltım ürünü var kardeş. Demek ki senin sindirim sistemin de boşaltımdan sorumlu. Dikkat! Terleme deri organıyla, soluk alıp verme solunum sistemiyle, işemeyle yapılan boşaltım, boşaltım sistemiyle, sıçmayla yapılan boşaltım da sindirim sistemiyle yapılıyormuş. Bunlar seni şaşırtabilecekleri yerler. Dikkatli olursak şaşırmayız. Sevgili gençler, gelelim başka bir bilmen gereken noktaya. Büyüme gelişme de öğrenciler arasında karıştırılır. Sanki ikisi de aynı şeymiş gibi düşünülür. Ama ikisi birbirine paraleldir. Ama aynı diyemezsin, bak baştan söyleyeyim. Büyümenin tanımı der ki sevgili genç beyin, büyüme kütle ve hacimde gerçekleşen artış anlamına gelir. İşte seni şaşırtmaya çalıştığım nokta burada. Tek hücreli veya çok hücreliler arasındaki büyüme değişiklik gösteriyor. Eğer sen tek hücreli bir mahlukatsan sitoplazma miktarının ve organel sayısının artışına tek hücreli büyüdü olarak adlandırıyoruz. Bu artışa büyüme diyoruz. Eğer sen çok hücreli bir mahlukatsan da hücre sayını arttırmana biz büyüme diyoruz. Tamam? İkisi arasındaki bu farkı bilmek zorundasın. Haberin ola. Gelişime geldiğimizde ise burada ben M koymayı unutmuşum. Allah beni kahretmesin. İşte burada da bir dokunun, bir organın ya da bir sisteminin işlev kazanması, çalışır hale gelmesine biz gelişim diyoruz. Bak birinde kütle hacim artışı söz konusu, ötekinde ise bir organın çalışır hale gelmesi, işlevini kazanması, tamam mı? Bu ikisi farklı şeyler. Bir örnekle açıklayıcı olmaya çalışalım. Elimizde bir bebek var, yeni fırtlamış. Sadece inga ınga yapıyor, başka yaptığı bir halt yok. Yiyor yiyor, sıçıyor yani. Şimdi bu bebek yürüyebilir mi?
Mümkün değil. Peygamber değilse veya uzaylı değilse yürüyemez o haldeyken. Peki ne oluyor? Aradan bir yıl, 1,5 yıl, bilemedin 2 yıl geçerken o süreç içerisinde süreci düşün. Hem bebeğin kütlesi hacmi artıyor, ağırlığı artıyor. Nur topu gibi, top gibi bir tane evladımız oluyor. Hem de o süreç içerisinde adamın destek hareket sistemindeki kas dediğimiz doku gelişerek, bak gelişerek kelimesini kullandım fark ettiysem, o kaslar işlev kazanarak, miktarını ve gücünü arttırarak bebeğin kütlesini, vücudunu taşıyabilir hale geliyor. Yani kaslar işlev kazanmış oldu. Bu kısma da gelişim diyoruz. Okey? Hareket sevgili gençler ne demek biliyor musun? Genel olarak bir canlının yer değiştirmesine hareket diyoruz ama biz ayrıntıya girmek zorundayız. Çünkü ayrıntılarla seni kandırmaya çalışacaklar. Hareket aktif ve pasif hareket olarak kendi içinde ikiye ayrılıyor. Aktif hareket demek sevgili gençler bir canlının A noktasından B noktasına yer değiştirmesi, bedenen yer değiştirmesi demektir. Pasif hareket ise bir canlının bedenen yer değiştirmeye ihtiyaç duymaksızın bir organının veya bir uzvunun şeklini değiştirmesi, bakısını değiştirmesi gibi olaylara da biz pasif hareket diyoruz. Hayvanlara baktığımızda hayvanlar bedenen yer değiştirebiliyorlar, aktif hareket. Ama sen bir bitkinin yer değiştirdiğini gördün mü hiç ya? Yani şöyle bir şey yaptığını hiç gördün mü?
Ya ben bu bulunduğum toprağı sevmedim. Tutacağım köklerimi, gideceğim karşı tarafa.
Yok öyle bir şey. Bitkiler belli konumda sabittir. Onlar yer değiştiremedikleri için bitkiler aktif hareket edemezler. Ama bitkiler işte çiçeğini açar kapatır, yaprağını kaldırır indirir veya ne bileyim böcek kapan bitkisi gibi düşün. Yaprağını kapatır veya bir ayçiçek gibi düşün. Işığa doğru döner, bakısını değiştirir. İşte uzvunun şeklini veya yapısını değiştiriyor. Ona da biz pasif hareket diyoruz. Ama genelde öğrencilerin en çok şaşırdığı noktaya geldik. Aha da şu ne? Tek hücreli bir canlı. Peki tek hücreliler hareket eder mi? Come on. Tabii ki de. Ortak özellik bu. Ama aktif mi hareket eder, pasif mi hareket eder? İşte burada düşünmen gereken şey şu. Eğer bir tek hücreli canlın varsa ve o canlının bir sili veya bir kamçısı veya yalancı ayak dediğimiz sürekli şekil değiştiren hücre zar yapısı varsa işte biz bunlara aktif hareket ediyor diyoruz. Ama bu yapılar yoksa işte o zaman o canlı kendi isteğiyle yer değiştiremez. Aktif hareket edemez. İçinde bulunduğu sıvının hidrostatik etkisiyle beraber yer değiştirir. Öyleyse o tip tek hücrelilere de pasif hareket ediyor diyeceğiz. Demek ki tek hücrelerin aktif hareket ederi de varmış, pasif hareket ederi de varmış. Protein bir canlının sahip olduğu olabileceği en kıymetli ama en kıymetli organik bileşiktir. Çünkü en önemli roller proteine verilmiştir. Örneğin kendi vücudunu düşün. Senin kan dokunda bulunan hemoglobin adı verilen bir dingil protein var. Bu dingil protein senin doku ve organlarının arasındaki solunum gazlarının taşınmasını sağlıyor. Önemli. Madde taşımasında etkili. Mesela hücre zar yapısında da proteinler var. Biz onlara geçit proteinleri veya protein geçitler veya taşıyıcı proteinler diyoruz. İşte onlar da moleküllerin hücre içi ve dışı arasında taşınmasını sağlıyor. Mesela senin vücudunda vücudunun askerlerinin bir parçası var, bir mühimmatı var, antikor.
Antikor da bir protein. Mesela senin hareket etmeni sağlayan neler var? Kaslar var. Kaslardaki aktin miyozin proteini var. Hareketi sağlıyor. Yani aklına gelebilecek en kıymetli özellikler hep proteinlere verilmiştir. En önemlisi de enzim. Enzim kardeş her canlı proteinini üretir. Üretmek zorunda. Fakat adam sana ne yapıyor? Bak, soru yazan bir yazarımız var. Adam sana diyor ki işte aşağıdakilerden hangisi bütün hücreler için ortaktır veya değildir diyor. Ve insan vücudu için bütün hücrelerini düşünerek ortak olup olmadığına karar vereceğin şeylerin arasına bir de gidiyor protein sentezini yazıyor. Şimdi bütün canlılar da ortak. Çat deyip işaretliyorsun protein sentezini. Soru yanlış çıkıyor. Neden?
Çünkü adam sana canlı demedi.
Hücreleri dedi.
Mesela bütün canlılar protein sentezi yapar. Ama sen de bir canlısın ya. Her hücren protein sentezi yapmayabilir. Örneğin olgun alyuvar hücresi, değil mi? Olgun alyuvarın içerisinde çekirdek yok, mitokondri yok, endoplazmik retikulum yok, Golgi yok. İçerisi organeller bakımından boşaltılmış. Niye? Daha fazla solunum gazı taşıyabilsin diye. Şimdi çekirdek yokken proteinin bilgisini ben nereden alacağım da sentezleyeceğim, değil mi? Demek ki hücre derse her hücrede protein sentezi ortak olmayabilir. Ama sana canlı derse evet her canlıda protein sentezi ortaktır diyeceksin. Şunu diyebilirsin. Hocam şu ana kadar bize anlattığın, açıkladığın, benim de bildiğim konular bakımından, başlıklar bakımından bakarsak hücresel yapıdan başlayıp organizasyon dediğimiz olaya kadar hepsini anlatmadım ama sıraladığımız bu grubun her bir özelliği canlıyı hayatta tutmak için, hayatsal faaliyetler için şart. Hocam 13 niye şart ya? Yani üremeyle canlının hayatta kalmasının ne alakası var diyebilirsin. Yani şöyle düşün. Hocam ben üremezsem ölürüm gibi bir şey yok değil mi? Yani bir zahmet olmasın. 13 niye var biliyor musun genç? Çünkü 13 canlıyı bireysel olarak hayatta tutmak için değil, o canlının bulunduğu türün devamlılığı, türün hayatta kalması için olmazsa olmaz şeydir. Onun için bu listede yer alıyor. Ve üreme dediğimiz bu kısma baktığımızda üremede kendi içinde ikiye ayrılıyor. Eşeysiz üremeler ve eşeyli üremeler olmak üzere. Şimdi eşeysiz üreme demek bir canlının ikinci bir bireye ihtiyaç duymadan tek başına yeni birey oluşturmasıdır. Eşeyli üreme ise bir canlının ikinci bir canlıyla beraber çalışarak <laughs> evet, tanım çok komik oldu, farkındayım. İkinci bir canlıyla beraber çalışarak yeni bir birey oluşturmasına da biz eşeyli üreme diyoruz. Eşeysiz üreme çeşitlerine baktığımızda bölünerek üreme, sporla üreme, vejetatif üreme, partenogenez ve konjugasyon dediğimiz üreme şekillerinin hepsi eşeysiz üreme olarak adlandırılır. Eşeyli üreme deyince de işte gametlerle beraber döllenme sonucunda zigotun ve ondan sonra da embriyonun gelişmesiyle falan filan. Zaten bunların bütün hepsinin ayrıntısını üremeyi incelerken, yani mitoz, mayoz bölünmeler ve eşeyli eşeysiz üremeleri incelerken ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Şimdilik sadece bunları bilmen yeterli. Demek ki aşağıda verilen Nereden hangileri bir eşeysiz üremedir dendiğinde şunları bileceksin. Veya eşeysiz üreme ortaktır dediğinde hayır kardeş diyeceksin ya. Eşeysiz ortaksa eşeyli üreyen biz o zaman cansızız, ölek mi lan diyeceksin. Tamam. İşte senin Milli Eğitim'in YKS sınavlarında şaşırtmaya çalıştığı canlının ortak özellikleri kısımları, bilmen gereken özellikler bunlardı. İlk dersimizi jet hızıyla sonlandırıyoruz sevgili gençler. Yine buna benzer bir şekilde, buna benzer hızla yeni derslerimiz çok yakında yine yavaş yavaş girmeye başlayacak. Sevgili arkadaşlar, bu benim ilk ders işleyiş videomdu. Bu video ile alakalı yorumlar yapabilirsin. Ders anlatım sürecimde ya hocam şöyle mi yapsak daha iyi olur, böyle mi yapsak daha iyi olur diyebilirsin. Öneriler senin için benim ihtiyaç duyduğum şeyler. Çünkü ben şu anda bu videoları senin için çekiyorum. Senin önerilerin de benim için kıymetli. Lütfen videonun altına önerilerini yorum olarak yaz. Ve sevgili gençler, söylemezsek olmaz. Çünkü YouTuber'lar hep böyle şeyler yapıyor ya. Abone olmayı unutma 1. Yorum yapmayı unutma 2. Beğenmeyi unutma 3. Bir de o bildirim zili yok mu ya? Çal, yeni videolar geldiğinde erkenden haberdar ol. Ders çalışmayı, tekrar etmeyi, bol bol soru çözmeyi unutma. İyi günler diliyorum.